Evet, şu anda var ya her şey çiçek. Hava mis on altı on yedi derece. Depomuzu fullledik. Havamızı bastık. Yani lastiğin havasını. Bugün kaç kişiyiz, kimlerleyiz tam olarak bilmiyorum. Tahminimce sanırım dört motor olacağız. Eğer sizin de motorunuz varsa böyle havalarda çıkıp gezmelisiniz. Artık sezon tamam yani. Sezon açıldı, sezon geldi. Önümüzdeki havaların hepsi çok güzel. En soğuk e, dereceler şu anki dereceler on altı on yedi dereceler. yirmi derecenin üzerine çıkarsa yazlık montu giymeyi düşünüyorum ama e, şöyle bir sıkıntım var. Yazlık montum bana şu anda olmuyor. E, ondan dolayı yeni bir yazlık mont alıp almamakta kararsızım. Çünkü hala şeyde bir kesin karara varamadım. Hani motoru satsam mı, satmasam mı? Çünkü kazadan sonra yani soğudum gerçekten. Ee, omzumun ağrısı bayağı bir azaldı. Benim montum ağır olduğu için e, sürüşler birazcık daha zorlu geçiyor benim için. Çünkü geçtiğimiz zamanlarda bir yazlık tekstil mont giydim. Gerçekten mükemmel. Deri montun tek iyi yanı kazalarda bilmeyenleriniz için sürtünme e, dayanıklılığı daha fazla. Ya kışlık aslında deri mont çok mantıklı bir şey değil. Çünkü üşüyorsunuz da, yazın terliyorsunuz da. Yani tek mont, ben dört mevsim monta pek inanmıyorum. Alacaksınız çift mont alın yani. Neyse, bu güzel havada size o günkü yaşadığım kötü şeyi anlatacağım buluşmaya gidene kadar. Beşiktaş Stadyumu'nun orada buluşacağız, Kabataş taraflarında. Ee, ben o gün aslında çok kötü bir gün geçirdim. Çünkü o kaza videosunda sadece kazaya şey yapmak istedim. Bunu da farklı bir videoyla anlatmak istedim. <laughs> Ben o gün sabah aslında çok güzel e, güne başlamıştım. Bak yine açıldı. Güne çok güzel başlamıştım. Ta ki yıka, motoru yıkadıktan sonra e, yıkadığım o bezleri, zincir yağını bırakana kadar e, onları ev, bırakmak için eve gittim. Daha sonra ev dediğim hani ben onları, ekipmanları garajda tutuyorum. Garaja koymak için geri döndüm. Ve annemden bir mesaj. Trafik cezası. Tam bin üç yüz otuz dokuz lira. Yani ters yöne girmişim. Onun şeymiş. Cezasıymış. Ne olduğunu falan anlamamıştım. Ee, polis yazıp göndermiş gibi bir o makbuz şeyi geliyor.
Kağıtla gelmiş. Annemi aradım. Tam böyle çıktıktan sonra nasıl sinirliyim ama. Dedim anne o ne? Oo. Bravo. Anne dedim o ne? Oğlum sen söylersin diye bekliyordum ben de dedi. Anne dedim onu saklasana ya dedim. Eve gelince konuşuruz <laughs> dedim. O da saklamış. Ya bin üç yüz otuz dokuz lira ya. Ya şimdi ben motordan soğumayayım. Kim soğusun? Ceza yemişim. Bak motoru yıkamışım. Güze çok, güne çok güzel başlamışım. Ceza yemişim. Arkasından trafik kazası yapmışım. Ya ben ben motordan soğumayayım. Kim soğusun? Erken ödemesi iki üç gün sonrasında bitiyor. bin liraya geliyor. Yine az bir para değil ki. Ya ters yolda hani şey sanmayın, böyle gidişli yolda böyle gittiğim gibi bir şey yok yani. Kız arkadaşımı bıraktığım yerde Safir'in arkasında böyle o kanyondan giderken ara yoldan hani oradaki yolu değiştirmişler, tamam mı? Ya hani beş metre beş metrelik girdiğim bir ters yol. Hani ve yol boştu diye girdiğim bir yer yani. Daha ödemedim. Ödemeye giderken videosunu çekerim belki. Bugün ödemem de yani yarın falan bir gün öderim. Param ne zaman olursa. Şuradan gidersek aslında daha kısa sürecek. Çünkü burası birazcık yolu fazla uzatıyor. Bakın mesela. Şimdi buna da yazması lazım. Sadece öyle bana yazmakla olmaz. Hmm. Bin lira. Dile kolay, cebe zor. Şimdi kim çıkarıp ödeyecek? Ramazan ayında oruç tutmayıp ee, şey yapmak isteyen olursa, ne deniyordu ona? Bağışta bulunmak isteyen olursa I B A N'ımı özelden paylaşırım. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Hangisinden isterseniz atabilirsiniz. Hepsi tüm bankalardan var. <laughs> Of of. <laughs> Bak şunu yapanları da çok uyuz oluyorum. Arabaylayken yol vermiyorum. Babam da hep kızıyor. <laughs> Ya bu eyvallah sağ ol. Baktı çok yaşayacak gibi gözükmüyorum. <laughs> Ya bu Clash of Clans'ta size saldırdıklarında şey oluyor. Köyünüz kalkan koruması altına giriyor. Gerçek hayatta öyle bir şey yok mu? Bir kaza yapınca ne bileyim birkaç yıl. <laughs> Ya birkaç tane düşman vardı da onlarda çok bir şey olmamıştı ya. Yani en ağırlısı buydu galiba. Yok yok tam bir tane bir tane vardı.
Onların da işte şeyi yok, videosu yok. O yüzden anlatmanın bir şeyi olmuyor ya. Yani o ay son videomda anladığım kadarıyla hepiniz kaza tarzında böyle şeyleri görmek istiyorsunuz. Şu anda yoldayız. Ee, öyle çıkmadan önce öylesine bir Anadolu Kavağı diye bir muhabbet çıkmıştı. Gerçekten Anadolu Kavağı'na gidiyoruz. İşin kötü yanı karşının taksisi olmadığımız için ee, bilmiyoruz yolu. Yani bir tane yolu biliyorduk, onu da kaçırdık. <laughs> Ben biraz fazla gaza geldim giderken. O araba mı yanıyor lan? Yok ya, bu araba değil. Oğlum üf, bu ilaçlama aracı mı ya? Üf, harbiden çok kötü koktu be. Bak bak. Güzel ya. Fiyatı bu kadar pahalı olmasa aslında ben R yirmi beşi falan beğeniyorum yani. Görüntüsü, yeni kasasını beğeniyorum. O eski e, mavi gri renkli olan şeyini çok sevmiyorum da. Oğlum. O ne lan? Dayı yakıyorsun ama. Deldi, ozon tabakasını deldi. Çünkü gelirken buradan oradan geçiyoruz. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun amına koyayım? Gel gel. Amcık seni. Gel lan buraya. Piçe bak. Aynen. Dümdüz. Amcık.
Yanlışlıkla yaptım ya.
Sikerim seni ha. <laughs> Berkay'ın motoru falan ama. <laughs>
Baktım sadece.
Bir şey diyeceğim, fazla kaldı.
Amcık oynattın. Pezevenge bak. Berkay kardeşim olayı gördün. Kusura bakma. Mustafa unutmuş galiba ya. Burada tümsek yok muydu bir tanesinde? Yok, o burası değildi. Asıl şimdi güzel viraj burası. Burada kasis var. <laughs> Unutmuş bak bak. Hava on yedi derece biliyorsun değil mi?
Kanka hastayım.
Lan gaz aç.
My heart, but I try my best to not fall apart. And I find it hard to let go. The memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. You'll be my pleasure.
Gel gel devam et. Böyle gidelim. Gel böyle gidelim yine o zaman.
Bunu kameraya çekseydin keşke ya.
Çektim.
Çekiyor mu? Abi ne yüzünden gidelim. Alır mı şunları kanka?
Gel gidelim ya, böyle bir tur daha atalım.
Öyle misin?
Ha.
And I find it hard to let go. The memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. Will you be my pleasure? I know the answers in my heart. Pleasure, oh, oh, yeah. And I find it hard to let go. Memories keep me together.
Geç geç.
Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. Will you be my pleasure?
Sola mı bakıyorsun? <laughs> Aynada görmedin değil mi birden? Çok iyiydi. Of, gözüm yaşardı. Adam sağ aynaya da hiç bakma gereği duymadı. Ay.
Settle down in the place of dreams. Float away in the scenery. Take a backpack of what you need. Let's explore the world we see. All the dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No invasion today. We've come this far. Through wind and rain alone. So take your chances to embrace the waterfall. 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 The dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No Are you ready for the call that may change your life? Are you ready for a heartbeat?
Ay. <clears throat> Evet. Burada birazcık oturup sohbetimizi ettikten sonra dönüş yolunu atmaya karar verdik.
Ay. Ay ay. Motor güzel ya. Yani motorun yeri bir ayrı. Amına kodumuna bak. Ay. Mustafa, kaldırabilecek mi? Kaldırabilecek misin? Kaldırdı. <laughs>
Gençlik yapalım.
Vizörüm açık kaldı. <laughs>
Kanka bak.
yüz bin lira veriyorsun.
Sen açınca ben de açıyorum ama orada bir tane bir şey çıksa yara kara geliriz ya.
Evet.
Çok tehlikeli aga ya. Ben gözüm...
Kanka bu sefer boştu diye ben açtım.
He?
Şimdiki açtığımız boştu önümüz.
Ne?
Şimdiki açtığımız önümüz boştu.
Evet.
Ondan açtım.
Ama yine de korkuyorum aga ya.
Ha, normal. Bakın size birazcık boğazı göstereyim. Şurası büyük ihtimalle patlıyordur şu anda. O yüzden buraya göstereyim.